18 Eylül günü gökyüzünde Merkür Terazi burcuna geçiyor ve 6 Ekim tarihine kadar Terazi burcunda olacak. Merkür bizim zihnimizin, aklımızın nerede olduğunu, nereye meyilli olacağını, dikkatimizi nereye vereceğimizi gösteriyor. Doğal olarak da Terazi burcu temasıyla beraber hem güzellik, hem ikili ilişkiler, hem ortaklıklar, hem sözleşmeler, hem anlaşmalar, hem de yolculuklar, hak, hukuk, adalet konularında bir meylimizin olacağını, aklımızı bu konularda daha fazla, daha etkin çalıştırabileceğimizi gösteriyor. Tabii terazide ana unsur denge. Bu dengeyi sağlayabilirsek tatlı dille, diplomasiyle, zaman zaman da yağcılıkla işi çözebileceğimizi gösteriyor. Ama negatif kullanımda şunu unutmamak gerekiyor. Terazinin iki küfesi var. Yani orada 7. evin de temsili söz konusu olduğu için biz kavramı var. Ne kendimi unutmalıyım, ne karşı tarafı unutmalıyım. Kendim için istediğim hakkaniyeti karşı taraf için de istemeliyim. Aynı şekilde karşı tarafa gösterdiğim nezakette kendimi hiç saymamalıyım. Sırf o iş olsun, o sözleşme olsun diye de kendimi orada hiç etmemeliyim. O yüzden bunlara da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Tabii kimimiz için biraz daha böyle mahkeme konuları, uluslararası ilişkiler, resmi evrak işleri gündemde olabilir. Kimisi için biraz daha böyle ikili özel ilişkiler, bunlarla ilgili başlangıçlar, tanışmalar olabilir. Bunlar yakın çevreden gelebilir. Sonuçta terazi temasında her türlü ikili ilişkilerimiz var, her türlü anlaşmalarımız, sözleşmelerimiz ve resmi evraklarımız var. Ama Merkür de aynı zamanda yakın çevremizi, kardeşlerimizi, kuzenlerimizi, yolculuklarımızı, projelerimizi, eğitim hayatını ifade ediyor. Benim de açtığım eğitimler aslında yine bu dönemde duyurularını yaptığım konular. O yüzden hani öğrenme, merak, zihnimizin meylettiği konular neyse bu konuda anlaşmaya varmak, adım atmak, böyle bir yolculuğa adım atmak. Bu yolculuk normal fiziksel bir yolculuk olacağı gibi zihinsel bir yolculuğun da olabileceğini gösteriyor. Gündemlerimiz bunlar. O yüzden uzlaşıya varmak istediğimiz konular, ikna edemediğimiz konular varsa burada bütün diplomatik becerilerimizi kullanıp tatlı dille yılanı deliğinden çıkartabileceğimiz zamanlardır diyebiliriz.